Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemizin halini çekeyim dedim. Bunları makineden çıkarttım. Çoğu yeşil yumurtadan çıktılar. Daha iki üç günlükler. Bugün güneşe çıkardım. Hava çok sıcak, aşırı sıcak. Şöyle. Biraz güneş olduğu için görünmüyor. on dört tane çıktı. Şöyle kapatayım da. Burada ibimiz e, çıkardı. Bunları ben çekemedim. Bugün nasip oldu. Şöyle. Hava çok sıcak olduğu için şöyle dört tane çıkardı ibi, ibi. Bir tanesi öldü küçükken. Diğer yumurtalar dölsüzmüş. E, üç tanesini büyüttü. Bu anne ibi. Baba ibi. Şöyle çekeyim. Ne oldu? Bana kızıyor civcivlere yaklaşıyorsun diye. Bunlar da makineden çıkarmıştım. Bir önceki makineden çıkardıklarım. Bunlar da hep e, yeşil yumurtadan çıktı. Tabii kırma. Biz yeşilcileri ayıramamıştık. Ama yeşil yumurtadan çıktılar. Hava çok sıcak. Şuradan açayım öyle göstereyim. Şöyle. Tabii burada Hint kırması da olabilir. Astronop olabilir. Bu horoz olan daha yumurtada çıktığında ibiği vardı. Dışarı kaçacaklar. Şöyle kahverengili oldu, sürmeli. Bu siyahlar falan hep yeşil yumurtadan çıktı. Burası toplam ibi civcisiyle birlikte on bir tane. Şöyle göstereyim ibiyi de. Hindi diyorlar. Biz burada ibi diyoruz. Burayı da kapatalım.
Böyle çekyatın, kötü çekyatın demirinden bunlara kafes yaptık. Burada da diğer civcivlerimiz var. Buranın kapısı şurada. Bir saniye. Gölgeye kaç, kaçıyorlar, çok sıcak. Bunları da göstereyim. Kapılarını açalım. Bu yeşil yumurtacı bir anne. Çok iyi bir anne. Çok iyi bir annelik yapıyor. Ee, şunlar Brahma. Brahma yumurtası koymuştum. O ikisi beyaz Brahma oldular. Büyük bir ihtimal. Çünkü kanatları beyaz çıkıyor. Bakayım burada kim var? Ama görünmüyorsunuz karanlıktan. Civcivlerin önüne geçiyor tavuk. Burada da yine yeşil yumurtacılar var. Yine bir tane gri bir Brahma var. Şöyle göstereyim. Bakalım nasıl olacaklar. Böyle örtelim. Bunlar yumurtlayıp Hint gibi kendileri gülük oluyorlar. Aslında Hint'ten daha iyiler. Bence. Ha, çıktılar işte. Bir tane ispenç var aralarında küçük. Burası böyle. Tavuklarımız yanıyor. Biraz sonra onu vereceğim. İşte bu horozlardan, bu yeşilcinin horozu, Hint var. Ataks horoz var. Bir yukarıda astronop horoz var. Civcivler bakalım kime benzeyecekler. Tavuklarımız da karışık. Dört tane eşim ligor aldı. Ligor tavuk. Bir de dört tane ligorumuz oldu. Şöyle. Horoz efendimiz de burada. Bacaklarından zor yürüyor. Ama Buranın en kıymetlisi benim için bu Horoz Efendi. Küçüklükten beri büyüttüm. Böyle büyükken hasta oldu, evde besledim. Kışın sobanın yanında. Onun için onun değeri ayrı. Oğlumu döveni döveriz. Kendi başında takılıyor kendi kendine. Burada tavşanlarımız var. İki tane. İkisi de dişi. Zaten üremesini istemiyorum. Daha önce tavşan çok baktım. O üremesinin başına göçemiyoruz. Yani vereceksin. Alan, alan yok. Bir şeyler. En iyisi iki dişi olup. Onları da almadık zaten. Birileri verdi. Birini birisi verdiydi. Diğerini de biz ona arkadaş olsun diye. Bu geçen sene ölen Hint horozumuzun oğlu. Bunlar da araba tavuğu diyorlar burada işte. Onlardan aldık. Eşim Lugor'u sevdiği için o aldı. Şunun ibiği, bunun ibiği de yatıktı. Gitgide düze, düzelmeye başladı ibikleri. Alıştılar ortama. Daha önce hiç sokak dışarısını bilmiyorlardı. Bu çılgızımızı horozlar yolmuş. Burada yine gülüğümüz var. Hint gülüğü. Güvercinlerimiz burada. Şu yavru karşıdaki. Siyah beyaz. Ondan sonra şu aşağıda köşede duran da yine yavru büyüyenlerden. Burada da çok fazla kuş çeşidi var. Çok fazla ırk var. Burada ispençlerimiz var. Yine ispençleri biliyorsunuz. Daha önce de göstermiştim. Anne ispenç. O beyaz ispenç. Şu tavuk, kahverengi tavuk da öyle e, cüce kaldı. Küçük kaldı. Onun için bunların yanına attık. Bu ibişko. Namı değer ibişko. Tek horoz bu. Bunun yumurtalarını makineye iki defasında da koydum. İçinde yavrular ölüyor. Bir yol çevire, çevirmiyor sanırım ya da çevrilmiyor ne oluyorsa.
Onun için artık e, tavuğun altına koyacağım onun yumurtalarını. Üretemedim bir, bir türlü. Burada yine bir gülüğümüz yatıyor, yeşilci. Bir tane hanım kızımız yumurtlayacak. Şimdi büyük tavukları koyup ispençleri salıvereceğim biraz sonra. Bu tavuğumuz da gülük oldu. Civciv çıkardı. Yalnız bu altında iki civcivi ezip öldürdüğü için, sağlam civcivleri öldürdüğü için bunu annelikten dışarı saldık. Bunun civcivlerini diğer tavuğumuza kattık. Tavuk da biraz kötü olmuştu gülüklükte. Onun için ölmesin, bir şey olmasın diye onu dışarı koyduk. Bu yine tekrar yumurtaya gelip tekrar gülük olur. Keçilerimiz ve ineklerimiz çayırda. Onları çekemiyorum şu an. Ördeklerimiz burada. Erken geldiler. Bizim burada dere var. Aslında derede durabilirler serin serin ama erken geliyorlar. Dört, e, altı dişi, iki erkek. Efe Bey de geldi. Efe Bey de geldi yanımıza. O da yanmış. Efe Bey dün yıkandı. Sibel ablası yıkadı ev oğlumu. Efe bizim ev köpeğimiz. Akşam eve alıyoruz. Böyle. Ataks bir horoz yine civcivden çıkıp büyüttüğümüz. Şimdi acıktılar, benden yem istiyorlar. Orada kedimiz var. Sultan. Fare bekliyor orada, fare bekçisi. Daha sonra da köpeklerimizle yine ektiğimiz fidelerimizi gösteririm. Herkese iyi günler dilerim.